Bir zamanlar rüzgarın denizle dans ettiği, güneşin toprağı öptüğü topraklarda bir tohum filiz verdi. Küçük bir fidandı. Toprağa sıkı sıkıya tutundu. Rüzgar esti, yağmur yağdı, güneş kavurdu. Ama o hiç pes etmedi. Yıllar geçti. Kökleri derinlere indi, dalları gökyüzüne uzandı. Ve insanlar onu fark etti. O bir zeytin ağacıydı. Efsaneye göre çok eski zamanlarda bir şehir kurulacaktı. İnsanlar bu şehri koruyacak bir tanrı arıyordu. Denizlerin tanrısı Poseidon geldi önce. Üç dişli mızrağını toprağa vurdu. Yer yarıldı, içinden tuzlu bir su fışkırdı. Sonra bilgelik tanrıçası Athena geldi. Elindeki mızrağı toprağa sapladı. Ve oradan yeşil yapraklı bir ağaç yükseldi. Zeytin ağacı. Athena dedi ki, bu ağaç insanlara barış getirecek. Gölgem huzur olacak, meyvem bereket. Halk Athena'yı seçti ve şehrin adı onun adını aldı, Atina. O günden sonra zeytin ağacı bilgelik, barış ve yaşamın sembolü oldu. Yıllar geçti, çağlar değişti ama zeytin ağacı hep oradaydı. Her medeniyet onun gölgesinde dinlendi. Her insan onun dallarında umut buldu. Nuh tufanından sonra bir güvercin ağzında bir zeytin dalıyla geri döndü. O dal Tanrı'nın insanlığa mesajıydı. Barış yeniden doğacak. İşte o yüzden zeytin dalı hala barışın simgesidir. Ama zeytin ağacı kolay yetişmez. Yavaş büyür, sabır ister. Bazen yıllarca bir karış bile uzamaz. Ama kökleri derindedir ve bir gün gövdesi zamana meydan okur. Kuraklığa dayanır, fırtınaya direnir. İnsan bile onu tüketemez. Bu yüzden insanlar ona ölümsüz ağaç der. Çünkü o zamanı yenmiştir. Anadolu'nun taşlı yamaçlarında, Ege'nin tuzlu rüzgarlarında, bir zeytin ağacının gövdesine dokunduğunda, yüzyılların sessizliğini hissedersin. Belki oradan geçen bir çobanın ayak izi vardır. Belki bir annenin duası, belki bir çocuğun gülüşü sinmiştir kabuğuna. O sadece bir ağaç değildir. Toprağın hafızasıdır ve o hafıza insanlığın hikayesidir. Zeytin ağacı der ki, ben zamanın tanığıyım. Kralların düştüğünü, imparatorlukların yıkıldığını gördüm. Ama ben hala buradayım. Çünkü ben sabrın ta kendisiyim. Ve belki de bu yüzden her zeytin dalında bir dua, her damla yağında bir yaşam gizlidir. Zeytin ağacı. Kökleri geçmişte, dalları gelecekte. Ve biz onun gölgesinde yaşamayı hala öğreniyoruz.